Afganistan Cumhurbaşkanı Eşref Gani yurt dışına kaçtıktan ve hükümet çöktükten sonra Afganistan'ın kontrolünü Taliban elinde tutuyor. Şu anda Taliban'ın barışçıl ve intikamsız olacağını söylediği geçiş sürecinin sorumluluğunu kimin üstleneceği bilinmiyor. Grubun bir dini lideri, yirmi altı üyeli bir konseyi ve farklı alanlardaki faaliyetleri denetleyen bir bakanlar kabinesi var. Peki bugün Taliban'a kim liderlik ediyor? Haybatullah Akhundzade. Haybatullah Akhundzade, Molla Ahtar Mansur'un yaklaşık bir yıl boyunca gruba liderlik ettikten sonra bir Amerikan saldırısında öldürülmesinin ardından yirmi beş Mayıs iki bin on altıda Taliban'ın lideri oldu. Akhundzade, bin dokuz yüz doksanlarda şeriat mahkemelerinin başkanı olarak çalıştı. bin dokuz yüz doksanlarda ilk kez iktidarı ele geçirdikten sonra Taliban İslam hukukunun katı yorumlarına göre cezalar getirdi, katilleri ve zina yapanları alenen infaz ettiler ve hırsızların uzuvlarını kestiler. Akhundzade'nin altmışlı yaşlarında olduğuna inanılıyor. Hayatının çoğunu Afganistan'da geçirdi. Ancak uzmanlara göre Pakistan'ın Ketta şehrinde yerleşik olduğu söylenen Taliban liderleriyle yakın bağlarını sürdürüyor. Taliban'ın lideri olarak Akhundzade siyasi, askeri ve dini işlerden sorumlu. Abdülgani Baradar. Molla Abdülgani Baradar bin dokuz yüz doksan dört yılında Afganistan'da Taliban'ı kuran dört kişiden biri. Eski A B D Başkanı Donald Trump'la iki bin yirmide bir telefon görüşmesi yapan Baradar, bir A B D Başkanı'yla doğrudan iletişim kuran ilk Taliban lideri oldu. Şu an Abdülgani Baradar, Taliban'ın siyasi lideri. Muhammed Yakup. Muhammed Yakup, Taliban'ın kurucusu Molla Muhammed Ömer'in oğlu. otuz yaşından biraz büyük olduğuna inanılıyor ve şu anda grubun askeri operasyonlarının lideri. Eski Taliban lideri Ahtar Mansur'un iki bin on altıdaki ölümünün ardından bazı militanlar Yakup'u grubun yeni lideri olarak atamak istediler ancak diğerleri onun hala çok genç ve deneyimsiz olduğunu düşündüler. Yerel basına göre Yakup Afganistan'da yaşıyor. Siracuddin Hakkani. Hakkani grubun üst düzey lider yardımcılarından bir diğeri. Babası Celalettin Hakkani'nin ölümünden sonra son yıllarda Afganistan'da Afgan kuvvetlerine ve onların batılı müttefiklerine karşı meydana gelen en şiddetli saldırılardan bazılarıyla tanınan Hakkani şebekesinin yeni lideri oldu. Hakkani şebekesi şu anda bölgenin en güçlü ve korkulan militan gruplarından biri. Abdülhakim. Eylül iki bin yirmide Taliban, Hakim'i Doha'daki müzakere ekibinin yeni başkanı olarak atadı. Yaklaşık altmış yaşında olduğuna ve Pakistan'ın Ketta şehrinde bir medrese işlettiğine inanılıyor ve buradan Taliban'ın yargı sistemini de yönetiyor. Birçok üst düzey Taliban liderinin Ketta'ya sığındığı ve hareketi buradan yönettiği bildiriliyor. Fakat İslamabad, Ketta Şurası olarak bilinen yönetim yapılanmasının ülkedeki varlığını reddediyor. Hakim ayrıca Taliban'ın güçlü din bilginleri konseyine de başkanlık ediyor Ve lider Akhundzade'ye en yakın kişilerden biri olduğuna inanılıyor.